Merhaba sevgili izleyiciler. Güncel İndirim kanalından herkese selamlar. on altı Şubat'a kadar geçerli olan çekici indirimlerini ve kampanyalarını inceliyoruz. O halde başlayalım. İlk olarak Tukaş markalı sekiz yüz gramlık doğal sele siyah zeytinin fiyatı yüz altmış dokuz Türk Lirası. Çok lezzetli görünen Seyidoğlu markalı bir kilogramlık sade helva sadece doksan dokuz nokta doksan dokuz Türk Lirası. Gürçay markalı beş yüz gramlık Rize çay altmış dokuz nokta doksan Türk Lirası yerine kırk dokuz nokta doksan Türk Lirası. Fiskorella markalı altı yüz elli gramlık bu görmüş olduğunuz kakaolu fındık kreması seksen dokuz nokta doksan Türk Lirası yerine kırk dokuz nokta doksan Türk Lirası. Tariş markalı altı yüz kırk gramlık çok lezzetli olan Harnup pekmezi kırk dört nokta doksan Türk Lirası. Tukaş markalı dokuz yüz gramlık natural kırma yeşil zeytin on altı Şubat'a kadar aldın aldın kampanyası dahilinde sadece yüz altmış dokuz Türk Lirası. Asata markasına ait olan bir kilogramlık Manyas Efe pirinç kırk dokuz nokta doksan Türk Lirası. Sıra temizlik ürünlerinde Sleepy yüzey temizleme havlusu on altı Şubat'a kadar sadece kırk dokuz nokta yetmiş beş Türk Lirası. Tursil markalı bir buçuk kilogramlık beyaz toz deterjan yetmiş bir nokta doksan Türk Lirası. on altı Şubat'a kadar geçerli olan bu fırsatları kaçırmamanızı öneririm. Aldın aldın. Bu süper fırsatları değerlendirmek için daha fazla vakit kaybetmeyin. Şimdi videoyu izlemeye devam edin ve A yüz bir'in en çarpıcı indirimlerini keşfedin. Fairy'nin limon kokulu bulaşık makinesi parlatıcısına bir bakın, bu ürün yedi yüz on mililitre olup sadece yüz yirmi altı nokta yetmiş beş Türk Lirası. otuz kapsül Finish Quantum bulaşık makinesi deterjan tableti iki yüz on beş Türk Lirası. Persil'den bin altı yüz doksan gramlık gül kokulu Power Jel sıvı deterjan yüz elli iki nokta doksan Türk Lirası yerine yüz on dört nokta doksan Türk Lirası. Ariel renkli çamaşırlar için bin beş yüz altmış beş gramlık sıvı deterjanı yüz doksan sekiz nokta yetmiş beş Türk Lirası. beş yüz mililitrelik Fairy Power bulaşık ve mutfak spreyi on altı Şubat'a kadar devam eden Aldın Aldın kampanyası dahilinde yüz yirmi dört Türk Lirası. iki yüz elli mililitrelik Finish Klasik bulaşık makinesi temizleyicisi sadece altmış Türk Lirası. kırklı Fairy Platinum Plus Antimat bulaşık makinesi kapsülü iki yüz otuz iki Türk Lirası yerine yüz kırk dokuz Türk Lirası. elli bir gramlık Bref Power Aktif Klozet Blok Çam sadece kırk üç nokta doksan Türk Lirası. iki yüz elli mililitre olan Mare çamaşır makinesi temizleyici ve koruyucu kireç önleyici bu ürün altmış Türk Lirası. bin beş yüz altmış beş mililitre olan Ariel siyah çamaşırlar için sıvı deterjan yüz doksan sekiz nokta yetmiş beş Türk Lirası. Papia sekizli parfüm kokulu olan tuvalet kağıdı doksan dokuz nokta doksan Türk Lirası yerine elli dokuz nokta doksan Türk Lirası. Papia'dan altılı üç katlı kağıt havlusu yüz yirmi dokuz Türk Lirası yerine elli dokuz nokta doksan Türk Lirası. Ve son olarak Papia'dan üç katlı sekizli kağıt havlusu yüz elli dokuz nokta doksan Türk Lirası yerine yetmiş dört nokta doksan Türk Lirası.
Bu hafta bizimle birlikte A yüz birin harika indirimlerini keşfettiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi bizimle paylaşmak için yorum yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.